Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Kitap okumaya devam ediyoruz. Şu anda Stefan Zweig okuyoruz. Bir Kadının Yaşamından 24 Saat isimli kitap. Birkaç bölüm halinde sizlerle paylaşıyorum. İzlerken ya da dinlerken diksiyon hakkında çok bilgi sahibi olursunuz. Net bir uygulamadır sizler için ve ayrıca da bir kitabı beraber paylaşmış oluruz. Bugün 3. bölümle beraberiz. 26. sayfadan devam ediyoruz. Sık sık gösterişli kütüphanelere gidiyordum. Kendi duygusal hassasiyetlerim en alt düzeye inmişken başka insanların yüzlerinde beliren sevinç ya da dehşetler, gelgitlerini görmek ilgimi çekiyordu. Ayrıca ölen kocam hiçbir zaman bir kumarbaz olmamıştı fakat zaman zaman bu tür yerlere uğramayı severdi. Şimdi ben de bilinçsiz bir kendine adamışlıkla buralara gelerek onun eski arkadaşlıklarına bağlı kalmayı sürdürüyordum. İşte bu kumarhanelerden birinde herhangi bir kumar oyunundan çok daha heyecan verici bir biçimde yaşamımın kalanını alt üst eden o 24 saati yaşamaya başladım. O gün öğlen akrabam Düşes May ile birlikteydim. Akşam yemeğinden sonra da yatacak kadar yorgun hissetmiyordum kendimi. Dolayısıyla oyun salonuna girdim. Oyun falan oynamadan masaların arasında dolaşıp kendime özgü bir tarzla insanları izlemeye başladım. Kendime özgü bir tarz diyorum çünkü geçmişte bir gün kumarhanedeki insanları izlemekten, aynı suratlara sürekli bakmaktan usanıp şikayet edince bu bakma tarzını kocam öğretmişti bana. Bildiğiniz gibi şıklık timsali denilen ve Avrupa aristokrasisinin üyelerinden oluşan bu insanlar, hani o tek bir jeton almaya girişmeden önce saatlerce öylece oturan suratları buruş buruş yaşlı kadınlar, profesyonel kumarbazlar, oyun masasının yarı beyefendileri, tesadüfen bir araya gelmiş bütün o kuşkulu tipler aslında her zaman ucuz romanlarda resmedildiklerinden çok daha az romantik ve çok daha renksizdirler. Fakat ben şu anda uzun bir maratondaymış gibi bir yığın insanın bu zamanın modasına uygun yenilenmiş büyük şatolara donuklaştıkları ve ne oldukları pek belli olmayan kumar fişlerini sağa sola attıkları günümüz kumarhanelerinden değil, 20 yıl öncesinin kumarhanelerinden gerçek, göz önünde olan ve elle tutulur, hışırdayan, gıcır gıcır banknotların ve Napolyon altınlarının geçtiği 5 franklık bozuklukların küstahça etrafa saçıldığı o eski salonlardan söz ediyorum. Ne var ki o zaman bile kumar başına oturmuş bir sürü kayıtsız surat arasındaki benzerlikler çok sıkıcı gelirdi bana. Ta ki el falına, yani ele bakarak kişinin yaşamı hakkında tahminde bulunmaya özel ilgisi olan kocamın öylece dikilip insanları izlemekten çok daha heyecan verici ve büyüleyici olduğunu söylediği o sıra dışı yöntemi bana öğretene kadar. Asla yüzlere bakmıyorsunuz, Yalnızca dört köşeli masaya, o masanın üzerindeki ellere ve bu ellerin hareket biçimine odaklanıyorsunuz. Banknot tomarlarının yuvarlak gümüş ve altın paraların mısır tohumları gibi saçıldığı, sonra krupiye tarafından şimşek hızıyla çekilip alındığı ya da cömert bir ürün hasadına kürekle verir gibi kazananın önüne sürüldüğü yeşil kumar masasına rulet topunun zıplayarak bir sarhoş gibi o numaradan bu numaraya gittiği o kareye dikkatle bakıp bakmadığınızı hiç bilmiyorum. Eğer bu biçimde bakılırsa değişen yalnızca ellerdir. Yeşil masanın çevresinde beyaz, bekleyen, heyecanlı o eller. Her biri farklı bir giysinin bitiminden çıkar ortaya. Her biri kurbanın üzerine sıçramaya hazır vahşi bir hayvan gibidir. Her biri değişik biçimde ve renkte, kimi çıplak, kimi gümüş yüzüklü ve şakırdayan bilezikli, bazısı hayvan postu gibi kıllı, bazısı ise nemli ve yılan balığı gibi kıvrılan ama istisnasız hepsi gergin ve sabırsızlıkla titreyen eller. O elleri gördükçe vaktinden önce atılıp dört nala koşmasınlar diye başlama çizgisinde zorlukla zapt edilen heyecanlı atlarıyla hipodromlar gelir aklıma. Bu eller de tıpkı atlar gibi titrer, sıçrar ve şahlanır. Bu ellerden, onların bekleme biçimlerinden, bocalamalarından, parayı tutmalarından her şey okunur. Aç gözlüyü pençe gibi elden, savurganı gevşek elden, hesap adamını kaskatı parmaklardan ve umutsuzu titreyen bileklerden tanırsınız. Kağıt paraları buruşturursun, bir rulo gibi yuvarlarsın ya da tükenmişçe masaya bırakırsın. Yüzlerce karakteri parayı tutuşuyla çözüverirsiniz. <laughs> Biliyorum, bu bir klişe. İnsanlar kumar oynarken kendilerini ele verir ama ben ellerinin onları daha çok ele verdiğini söylüyorum. Hemen hemen bütün kumarbazlar kumar oynamaya başladıktan kısa bir süre sonra yüz mimiklerini kontrol etmeyi öğrenirler. Boyunlarından yukarısına kaygısızlığın soğuk maskesini takınır, ağızlarının çevresindeki çizgileri anlamsızlaştırır, kenetlenmiş dişlerinin gerisinde kapıldıkları heyecanı gizler, gözlerinin içindeki ifadenin yaşadıkları huzursuzluğu ele vermesini engeller, yapay bir kayıtsızlık içinde yüzlerindeki kasların eğilip bükülmelerini düzleştirir, nazik davranışlarının gerektirdiği kuralları uygular. Ne var ki bütün dikkatlerini yüzlerinin kontrolüne verdikleri için vücudunun en görünür kısmını, ellerini unuturlar. Kumarbazların çoğu gülümseyerek kıvrılan dudaklarının ya da bilinçli takınılan kayıtsız bakışların gizlemeye çalıştıklarının yalnızca ellere bakarak anlaşılabildiğini hatırlamazlar bile. Nitekim onların elleri en derinlerdeki sırlarını büyük bir arsızlıkla ortaya koyuverir.
Bütün her şey dikkatle kontrol edilirken öyle kaçınılmaz bir an gelir ki açıkça gevşeyen parmaklar kendi zarif umursamazlıklarının içine düşüverir. İşte o en önemli anda rulet topu kendi dar bölmesine düşüp de kazanan numara açıklandığında işte o bir saniye içinde masanın çevresindeki 100 belki de 500 elin hepsi birden kendiliğinden yalnızca o kişiye has, içgüdüsel bir hareket yapar. Eğer bir gözlemci, özellikle kocamın hobisi nedeniyle bu konuda iyi bilgilendirilmiş benim gibi biri ise ve bu arenada ellerin ortaya koydukları performansı izlemeye alışmışsa birdenbire ortaya çıkan birçok farklı mizacı müzik ya da tiyatroda olduğundan daha heyecanlı izleyebilir. Kumar oynarken kumarbazların ellerinin hareket etme biçimlerinin binlercesini size elbette ki anlatamam. Kıllı vahşi hayvan eller, parayı parmağına örümcek gibi dolayan eller, cansız tırnaklarıyla sinirli bir biçimde titreyerek paraya uzanan ama bir türlü ona dokunmaya cesaret edemeyen eller, soylu ve kaba olanlar ya da kaba ve çekingen eller, bir kekeme gibi tekleyen eller. Hepsi birbirinden farklıdır. Her biri özel bir bireyin yaşam tarzını dışa vurur. Yalnızca masanın çevresinde bulunan 4 ya da 5 krupiyenin elleri bu saydıklarımın dışındadır. Krupiyelerinkiler kumarbazların aşırı hareketli ellerine kıyasla tamamen mekaniktir. Bütünüyle kendi uğraşına odaklanıp işlerini görürler. Fakat bu ağırbaşlı eller bile tutkulu yoldaşlarıyla girdikleri yarışta şaşırtıcı bir etki yaratırlar. Bir isyana kalkışmış ve galeyana gelmiş kalabalığın ortasında yer alan polisler gibi farklı bir üniforma giymiş oldukları bile söyleyebiliriz. Birkaç gün içinde birbirinden farklı elin başka tutkuları ve alışkanlıkları olduğunu çözmenin kişisel çabayla orantılı olduğunu belirtmeliyim. O andan sonra bazılarını tanır oldum ve sanki birer insanmış gibi sevdiklerim ve sevmediklerim diye birbirinden ayırmaya başladım. Kimi öylesine kaba ve açgözlü olurdu ki sanki uygunsuz bir durum varmış gibi bakışlarımı her zaman onlardan kaçırırdım. Gel gelelim masanın üzerinde görünen her yeni el benim için yeni bir deneyim ve merak konusuydu. Çoğunlukla o elin sahibinin yüksek bir yakayla çerçevelenmiş bir gömleğin ya da parıltılı bir dekolte elbisenin üzerinde soğuk bir maske gibi öylesine hareketsiz bir biçimde duran yüzüne bakmayı bile unuturdum. O akşam kumarhanenin oyun salonuna girdikten sonra tamamen dolu iki masanın yanından geçip elimdeki birkaç madeni parayla üçüncü masaya yaklaşmıştım ki tam karşıdan gelen tuhaf bir ses duyunca şaşırdım. Bu ses rulet topunun her zamanki gibi iyice yavaşlayarak iki numara arasındaki tereddütlü bir salınıma girdiği o anda bütün salonda meydana gelen sessizliğin ortasında tam o gergin anda yakınlaşmıştı, yankılanıyordu.
Takırdayan menteşelerin kapanmasına benzer bir sesti. Şaşkın bir halde karşıdaki masaya baktım. O zaman onları daha önce hiç görmediğim türden, gerçekten çok şaşırtıcıydı, o iki eli gördüm. İnatçı bir kararlılıkla birbirlerine doğru uzanan ve sarılan hayvanlar gibi bu sağ ve sol el, parmak eklemlerindeki büyük gerilimle birlikte bir ceviz kabuğunun çatırdatarak açılmasına benzer sert bir sesle kenetlendiler. Nadir rastlanan güzelliktelerdi. Alışılmadık ölçüde uzun, fazlasıyla biçimli, gergin ve kaslıydılar. Beyaz parmakların uçlarındaki tırnaklarsa zarifçe biçimlenmiş, hafif kıvrımlı ve sedef rengindeydi. Tüm gece boyunca o elleri izledim. Tam anlamıyla olağanüstü olan, eşi benzerine az rastlanır bu ellere hayran olmamak imkansızdı. Fakat beni bu denli heyecanlandıran onlardaki birbiriyle çırpınırcasına boğuşan ve aynı zamanda birbirine destek olan tekinsiz hal, o garip tutkuydu. Bu ellerin sahibinin duyguları coşkuyla akan, tutkusu parmak uçlarından fışkıracak denli biri olduğunu hemen anlamıştım. İşte o anda rulet topu tok bir tıkırtıyla dönen tekerleğin içindeki yerine düşüp de krupiye kazanan numarayı söylediği anda, tam o anda tıpkı yan yana durmuş iki hayvanın tek bir saçma atışıyla vurulup ayrı ayrı yere düşmeleri gibi o iki elde ansızın birbirlerinden koptular. Yığılmışlardı. Yalnızca tükenmiş, gerçekten ölmüş gibilerdi. Öylesine uyuşuk, öylesine küskün ve tüm gücünü kaybetmiş gibi yere serilmişlerdi ki hallerini tasvir için sözcükleri şu an bulmam imkansız. Önce ya da sonra böylesine konuşan elleri bir daha hiç görmedim. Her kasta yaşayan canlılık ve tutku sanki üzerindeki derinin gözeneklerinden fışkırıyordu. Yeşil masanın üzerine serilen eller bir an için ölü bir halde karaya vurmuş deniz anaları gibiydiler. Daha sonra onlardan birisi, sağ el, önce parmaklarından başlayarak yavaş yavaş canlanmaya başladı. Biraz titredi, geriye çekildi. Kendini şöyle bir döndürdü, sallandı, daire çizdi ve ardından aniden hatta sinirle bir jetona uzandı. Jetonu baş parmakla işaret parmağının uçları arasında kararsızlıkla bir tekerlek gibi yuvarladı. Sonra birden yükseldi. Bir panter gibi sırtını kamburlaştırdı ve 100 franklık jetonu ileriye siyah alanın ortasına doğru attı ki buna fırlatmak bile diyebiliriz. Hemen ardından sanki bir uyarı almışçasına uyuklayan sol ele de can geldi. Kalktı, ayaklandı, jetonu attığı için bütün gücü tükenmiş gibi titremeye başlayan yoldaşının yanına sessizce süründü. Bu iki el bu defa yan yana titremeye başladılar. Ateşli bir hastanın dişlerini tıkırdatması gibi bir sesle masaya vuruyorlardı. Hayır, ellerin böylesi anlamlı, böylesi gerilimli sarsılmalarla kendilerini anlattıklarını daha önce hiç görmemiştim. Hiç.
Bu kubbeli odadaki her şey, diğer salonlardan gelen uğultu, pazarcıların yüksek sesle mallarını satmaya çalışması gibi krupiyerlerin bağırışları o anda aşağıya doğru düşerek parke zemin kadar düz, daire biçimindeki kafesin çevresine çıldırmış gibi sıçramaya başlayan rulet topu, insanın sinirlerini alt üst eden burgaç gibi savrulmalar, türlü parıltılar, her şey ama her şey anlamlarını yitirmekle kalmayıp adeta büyülenmiş gibi gözlerimi onlardan ayıramadığım, titreyen, soluk alan, soluğu kesilen, bekleyen, heyecandan kasılan bu olağanüstü iki elin yanında birer soluk gölgelere dönüşüverdiler. Artık daha fazla tutamadım kendimi. Bu büyülü ellerin sahibini, onun yüzünü görmem gerekiyordu. Korkarak, evet korkarak, çünkü o ellerden gerçekten korkuyordum. Bakışlarımı yavaşça kumarbazın gömlek kollarına ve omuzlarına doğru kaldırdım. Adamın yüzüne bakar bakmaz bir kez daha şoka girdim. Çünkü elleri gibi yüzü de aynı aşırılığa sahip ve bir o kadar fantastik bir dille konuşuyor, ifadesindeki korkunç haşinliğin neredeyse nefis, kadınsı bir güzelliği paylaşıyordu. Daha önce böyle bir yüz, böylesine kendini aşmış bir yüz görmemiştim. Hiç acele etmeden sanki bir maskeymiş, görülmemiş bir heykelmiş gibi onu incelemek için bol bol fırsatım oldu. O çılgın gözler bir saniye bile ne sağa ne sola bakıyordu. Göz bebekleri bir noktaya sabitlenmiş, genişçe açılmış göz kapaklarının altında rulet tekerleğinin çevresinde çılgınca zıplayıp dönen maun renkli topu yansıtırcasına camdan renksiz birer top gibi duruyorlardı. Hiçbir zaman, tekrar ediyorum, hiçbir zaman böylesi yoğun, böylesi büyüleyici bir yüz görmemiştim. Olsa olsa 24 yaşlarında, son derece çekici, zarif, oldukça uzun boylu ve çok etkileyici bir genç adama aitti bu yüz. Ve elleri gibi yüzü de tam bir erkek değildi. Kendisini şehvetle oyuna kaptırmış toy bir delikanlının yüzüydü bu. Gerçi bunların ayrımına çok sonra vardım. Onu ilk gördüğümde bu yüz tümüyle açgözlülük ve bir tür cinnet hali arasında gidip gelen ifadenin esiriydi sadece. İnce dudaklı, ağzı arzuyla açılmıştı. Dişlerinin bir kısmı görünüyordu. O dudaklarının kas katı aralığından dişlerinin hırsla gıcırtılarını 10 adım öteden almak hiç zor değildi. Açık sarı saçlarından bir bukle ıslak alnına yapışmıştı. Yere düşen birinin saçları gibi öne doğru dökülmüşlerdi. Ve burun delikleri derisinin altında görünmeyen titreşimlerden oluşmuş küçük dalgalar halinde kımıldanıp duruyordu. Başı içgüdüsel olarak gitgide daha da eğiliyordu. Çünkü rulet topunun dönmesiyle birlikte onun da sürüklenip gittiğini görebilirdiniz. İşte o anda ilk kez o ellerindeki kasılmalı baskıyı tam olarak kavrayabildim. Merkezi ekseninden kayarak düşmek üzere olan vücudunun dengesini yalnızca parmaklarını böyle güçlü gererek sağlayabiliyordu. Hiçbir zaman, bir kez daha tekrar ediyorum, ömrüm boyunca hiçbir zaman tutkularını bu kadar açık, bu kadar hayvani duygularla ortaya koyan bir yüz görmemiştim.
Dönen rulet topunun seyirme hareketlerine ve ani sıçramalarına nasıl dikmişse gözlerini, işte ben de aynı hayranlıkla uzun uzun baktım onun yüzüne. O andan itibaren başka hiçbir şey fark etmez olmuştum. Ondaki parlak ışıkla kıyaslandığında her şey donuk, loş, puslu ve karanlıktı. Diğer insanları bir yana bırakarak belki de bir saat boyunca bu adamı ve yaptıklarını izledim. Krupiye 20 altın lirayı onun önüne doğru ittirerek kasıklarından düğümlenmiş arzuyla dolu elleri sanki bir patlamayla birbirinden ayrılmış gibi gevşedi. Titreyen parmakları çözüldü. Yüzü birdenbire aydınlandı. Kırışıklıkları kayboldu. Gençleşti. Hatta ve gözleri pırıl pırıl parlamaya başladı. Kasılarak öne doğru eğilmiş vücudu hafif dikleşti. Deneyimli bir at binicisi rahatlığıyla sandalyesinde doğruldu. Zafer duygusunun yarattığı neşeyle doluydu şimdi. Parmakları yuvarlak paralarla keyifli keyifli oynuyor, onları birbirine vurarak şıngırdatıyor, hatta dans ettiriyordu. Sonra yeniden başını huzursuz bir biçimde çevirdi. Doğru kokuyu arayan genç bir tazının burun deliklerinin hafiften titremesine benzer bir halle yeşil masayı izlemeye başladı. Birden ani bir hareketle elindeki bütün paraları masanın üzerindeki dörtgenlerden birinin içine bırakıverdi. Ardından pür dikkat kesildi. Gerilim yeni bir başlangıç yapmıştı. Bir kere daha dudaklarında küçük dalgalanmalar, minik titreşimler belirdi. Bir kere daha elleri sımsıkı kapandı. Çocukça yüzü açgözlü bir beklentinin ardına saklandı ve en sonunda bu tüm kasılmalara neden olan büyük gerginlik patladı, ortaya büyük bir hayal kırıklığı çıktı. Az önceki çocuksu yüz yeniden soldu. Beti benzi atıp bir anda yaşlandı. Yanan gözlerindeki ışık söndü ve bütün bunlar bir saniyede rulet topu olması gereken bir numaranın üzerinde dururken meydana gelmişti. Kaybetmişti. Birkaç saniye boyunca rulet topuna aptal gibi baktı. Olan biteni anlayamamış gibiydi. Ancak krupiye kumarbazların tutkularını kamçılamak için yeniden bağırmaya başlayınca parmakları birkaç altın para daha çıkardı. Fakat az önceki kararlılığından eser yoktu. İlk önce paraları bir dörtgene koydu. Biraz düşündü ve vazgeçip bir başka dörtgene kaydırdı. Rulet topu yeniden yuvarlanmaya başlayınca elleri titremeye başladı. Ani bir dürtüyle koyduğu altınların üzerine iki buruşmuş banknotu telaşla bir son anda ekledi. Bu iniş çıkışlar, kazanıp kaybetmeler hiç ara vermeden yaklaşık bir saat devam etti ve o bir saatte ben büyülenmiş bakışlarımı sürekli değişen ve bütün tutkuların arzuyla coşup sönümlendiği o yüzden bir an bile ayırmadım. Bir fıskiye gibi sürekli alçalıp yükselen bu adamın bütün duygularına paralel tepkiler veren o sihirli ellerinden gözlerimi bir türlü alamıyordum. Bir manzaranın üzerinde devamlı oynaşan gölge ve ışıklar gibi değişik duyguların yansımalarını hiç kesilmeksizin birbirinin ardı sıra ortaya koyan bu yüze baktığım kadar böyle dikkatle hiçbir tiyatrodaki hiçbir oyuncunun yüzüne bakmamıştım.
Bu yabancı adamın büyük heyecanıyla ortaya koyduğu gibi bir oyuna hiçbir zaman kendimi bu kadar yürekten vermemiştim. O sırada biri beni gözetlemiş olsaydı eminim ki bu bir tür hipnoz halinde olduğumu düşünecekti. Gerçekten de uyuşmuş durumdaki algılama gücümün durumu tam olarak buydu. Bu yüz hatlarındaki değişmelerden başka hiçbir şeye bakamıyordum. Oradaki diğer her şey, ışıklar, yükselen kahkahalar, konuklar ve onların bakışları hepsi çevremde belirsiz gölgelere, sarı bir sise dönüşmüşken bütün bunların ortasında yalnızca o yüz alev alev ve dimdikti. Hiçbir şey duymuyor, hissetmiyor, yanımdan gelip geçen insanların varlıklarını, böceklerin duyarlılığı gibi sağdan soldan ortaya çıkıp uzanarak masaya para koyup alan çevremdeki elleri bile fark etmiyordum. Rulet topunu görmüyor veya krupiyerlerin seslerini de duymuyordum artık. Sanki bir rüyadaymışım da hareket eden ellerin heyecanıyla ve taşkınlığıyla beraber her şeyi çukur bir aynadaki gibi abartılı bir biçimde görüyordum. Evet arkadaşlar, yine burada bırakalım. Belli bir süre geçti çünkü. Heyecanlı bir kitap. Bence çok akıcı, iyi bir çeviri. Yalnız çeviride bir tane hata fark ettim. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi mimik ne demek? İnsanların duygu ve düşüncelerini yüz ifadesiyle aktarma demektir. Jest de beden diliyle, el kol hareketleriyle aktarma demektir. Burada çeviride yüz mimikleri demiş. Mimik başka bir yerde olmaz zaten. Sadece yüzde olur. Bu yanlış bir ifade. Yani yüz mimiği kullanımı yanlış. Mimik, jest. Jest ve mimikler birbiriyle uyumlu olacak. Sizler için paylaşmamı istediğiniz başka bir kitap varsa, diksiyon, beden dili, iletişime dair ya da bunların türevlerine dair başka konular anlatmamı istiyorsanız lütfen videonun altında bunları benimle paylaşın. Kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.